Öğrenci neden ders çalışmayı sevmiyor? Bir kere sıkılıyor. Çünkü eğlenceli değil. Seni ders çalışırken motive edecekse o hayalini al, karşına koy. Ders çalışırken kesinlikle kopya çekin. Bilgi farkındalığını oluştur. YouTube'dan faydalan. Çalışkan ve rüşvetçi arkadaşlar edin. Birçok öğrenci rahatlıktan, konfordan dolayı yatakta uzanarak ders çalışır. Bunu yapmamalısın. Dikkat dağıtan uyarıcıları kaldır, katkı sağlayanları yerleştir. Öğrenciliği bir meslek olarak gören ben, Murat Tunalı, ders çalışmama konusunda da oldukça tecrübe sahibi oldum. Ders çalışma konusunda da. İstanbul Üniversitesi'nde öğrenci olduğum sıralar. Okul duvarında bir ilan gördüm. Avrupa'ya talebe yollanacaktır. Allah Allah dedim. Ülke yıkık dökük, her yer virane. Lozan Anlaşması yeni imzalanmış. Bu durumda Avrupa'ya talebe. Lüks gibi gelen bir şey. Ama yine de şansımı denemek istedim ve başvurdum. yüz elli kişi içerisinde on bir kişi seçilmişiz. Benim adımın yanına Atatürk Berlin Üniversitesi'ne gitsin diye yazmış. Vakit geldi. Sirkeci garındayım. Ancak kafam çok karışık. Gitsem mi, kalsam mı? Beni orada unuturlar mı? Acaba para yollarlar mı? Tam gitmemeye karar verdiğim ve geri döndüğüm anda bir postacı adımı çağırdı. Mahmut Sadi, Mahmut Sadi, telgrafım var. Benim dedim. Telgrafı açtığımda aynen şunlar yazıyordu. Sizleri bir kıvılcım olarak gönderiyorum. Alevler olarak geri dönmelisiniz. İmza Mustafa Kemal. Okuyunca düşündüklerimden olağanüstü utandım. Şimdi gel de gitme, git de çalışma, dön de bu ülke için canını verme dedim. Düşünün, bin dokuz yüz yirmi üç yılında onca işin arasında on bir öğrencinin nerede ne düşünebileceğini sezebilen ve ona göre telgraf çeken bir liderin önderliğinde bu ülke için can verilmez mi? Çalıştım. Çok başarılı oldum. Ülkeme alevler olarak geri döndüm. Önce İstanbul Üniversitesi Genel ve Beşeri Fizyoloji Enstitüsü'nü kurdum. Kürsü başkanı oldum. Daha sonra ülkemin başbakanlığını bile yaptım. Ben kim miyim? Ben sadece iki satırlık bir telgrafın yaratmış olduğu bir bilim adamıyım. Ordinarius Profesör Doktor Sadi Irmak. Şimdi sana gelelim.
Neden okuyorsun? Neden üniversite sınavına çalışıyorsun? Neden her gün oturduğunda onlarca saat test çözmek zorundasın? Eminim ki çoğu zaman ders çalışmak sana çok zor geliyor. Hatta bazen ızdırap gibi geliyor. Ancak şunu bil ki az önce okumuş olduğum hikayede Mahmut Sadi Irmak'ı çoğu zaman kimse bilmez. Asıl önemli olan kim olduğu değil, ne olduğu ve ne yaptığıdır. Sana gelince sen de ailenin seni alevler olarak geri dönmen için göndermiş olduğu küçük bir kıvılcımsın. Evvela ailenin, sonra etrafındakilerin, sonra öğretmenlerinin, daha sonra da memleketinin umutla beklediği minnacık bir kıvılcımsın. Yıllar sonra belki de bugün Covid aşısını bulan UğurŞahin, ÖzlemTüreci ya da Nobel ödülü almış Profesör Doktor AzizSancar gibi memlekete alevler ve yangınlar olarak geri dönen bilim insanı olacaksın. Ya da bir siyasetçi olacaksın ya da bir öğretmen, insanların hayatına değen. Fakat böyle bir alev, böyle bir yangın olabilmek için evvela içindeki o minik kıvılcımı söndürmeden var gücünle çalışman gerekir. Zorluklara biraz daha dayanman gerekir. Şimdi bir karar vermelisin. Bundan tam on yıl sonra nerede olmayı düşünüyorsun? Bir ihtimal ki asgari ücretle çalışan ve daha iyi koşullarda çalışabilmek adına açık öğretimden üniversiteyi okumaya çalışan birisi olabilirsin. Ya da bundan tam on yıl sonra ülkenin kaderine değen, memlekete faydalı olan, dev bir yangına dönüşmüş, bilimle haşır neşir olan, insanlara değer katan, ailenin senden bahsederken gururla, onurla yad ettiği, isimlendirdiği bir kişi olabilirsin. Tercih tamamen senin elinde. Hangisini olmak istiyorsun? Bugün ders çalışma masanda ızdırapla oturup soruları çözerken şuna niyetlenmelisin. Birkaç yıl sonra tercih edilen değil, tercih eden mi olacaksın? Saygı duyacaksın ancak saygı duyulan da olabilecek misin? Bugünün hoşuna gitmeyen koşulları ömrünün kalan kırk yılını hoşuna giden şekilde yaşamanı sağlayacak. Ya da bugünün hoşuna giden eğlenceli şeylerini yapıp kalan kırk yılını istemediğin şekilde yaşayacaksın. Öğrenci neden ders çalışmayı sevmiyor? Bir kere sıkılıyor. Çünkü eğlenceli değil. Ders çalışırken adeta acı çekiyor. Hoşuna gitmeyen şeyleri yapıyor olmak sanki sonsuz zaman dilimi içerisinde sürekli olarak onunla meşgul oluyormuş gibi geliyor. Hedef belirle ancak doğru şekilde.
Girmek istediğin üniversite ya da lise varsa, olmak istediğin bir yer varsa, yani ders çalışırken seni motive edecek olan bir hedefin varsa bunu kesinlikle yazılı hale getir ve karşındaki duvara as. Her ders çalışma esnasında seni görsün, sen de onu gör. Hayal kur. Zaten ders çalışırken gayri resmi olarak seni aşağı çekecek şekilde, dersi sabote edecek şekilde hayal kurmuyor musun? Bunu biraz da olumlu niyetle yapacaksın. Bundan on yıl sonra olman gereken yeri ne istiyorsan hedefinle örtüşüyorsa ve seni ders çalışırken motive edecekse o hayalini al, karşına koy. Ders çalışmadan önce mutlak surette o hayal seansını kullan. Eğlenceli hale getir. Süreyi kısalt. Bir kere tahammül edebileceğinden, dayanabileceğinden çok daha uzun bir süre dersin başında oturamazsın. Oturursan dikkatini yoğunlaştıramazsın. Yoğunlaştırmaya çalışsan da okuduğunu anlayamazsın. O halde ders çalışma süreni dikkatinin en pik noktasına gelebilecek şekilde ve sürede tutman lazım. Ders çalışırken kesinlikle kopya çekin. Çünkü kopya çekme anında aklınızda daha fazla kalıcı hale gelecektir. Bir tablo canlandıralım. Öğrenci test çözüyor. Soru çözerken bilgisi olmadığı ve kitabı açıp bakması gereken bir soruyla karşı karşıya kaldığında ilk yaptığı şey soruyu boş bırakmaktır. O soruyu cevaplandırabilmek için o sorunun bir formülü varsa o kitabı açıp o bilgiye ulaşıp sonra soruya dönmesi çok zaman alacağı için ister istemez o soruyu boş bırakıyor. Onun yerine böyle formülleri, böyle bilgileri karşınıza yapıştıracak şekilde minik postitlere yazarsanız, ders çalışma esnasında soruları çözerken o bilgilere bakıp kopya çekerseniz aklınızda kalacaktır. Zaten birkaç denemeden sonra bakmaya da gerek kalmayacaktır. yirmiye beş, yirmiye on kuralını uygulayarak çalışmış olduğun süreyi uzatmak yerine kısaltıp çalışma seanslarını artırabilirsin. yirmi dakika ders çalışıp beş dakika mola verebilirsin ve bu sayede yirmiye beş, yirmiye on kuralıyla daha çok sayıda ders çalışma süresi oluşturabilirsin kendine. Bilgi alabilmek için yirmiye beş, yirmiye on kuralı ile ilgili videomuzu izleyebilirsiniz. Bilgi farkındalığını oluştur. Girdiğin deneme sınavlarında yanlış yaptığın, sürekli olarak, kronik olarak yanlış yaptığın sorular varsa bu soruların ilgili konularının listesini çıkartabilirsin. Bu sende bir farkındalık oluşturacaktır. Akabinde doyuma ulaşman gerekir. Yani bu bilgileri öğrenmen lazım. Öğrendikten sonra da geri bildirim alman gerekir. Girdiğin deneme sınavında en kısa sürede bu bilgileri kontrol ederek soruları doğru yapıp yapmadığına bakmalısın. İşte bu da geri bildirim almak demektir. YouTube'dan faydalan.
Bu video dahil olmak üzere akademik bilgilerin de yer aldığı birçok işine yarayacak video söz konusudur. Bunları internetten girip araştırabilirsin. Hatta öğretmenin anlatmış olduğu konudan bir şey anlamadıysan, derste algılayamadıysan o konunun ismine girip YouTube'dan çok rahat bir şekilde izleyebilirsin. Çalışkan ve rüşvetçi arkadaşlar edin. En iyi öğretmen onlardır aslında. Senin öğrenemediğin, kronik olarak yapamadığın konular varsa bir arkadaşına kesinlikle çikolata, çay gibi bir şey ısmarlayarak, tabir uygunsa rüşvet vererek bu şekilde onlara anlattırabilirsin. Sen de aynısını onlara yapabilirsin. Peki niye bir şeyler ısmarlamak zorundayız? Çünkü bedelini ödemediğin bilgi akılda kalmayacaktır. Ortamını iyileştir. Asla yatakta ders çalışma. Birçok öğrenci rahatlıktan, konfordan dolayı yatakta uzanarak ders çalışır. Bunu yapmamalısın. Olabildiğince sert bir sandalyede, rahatsız bir masada, konforsuz bir ortamda ders çalışırsan dikkat bu konforsuzluk sayesinde daha uyanık kalacaktır. Dikkat dağıtan uyarıcıları kaldır, katkı sağlayanları yerleştir. Dikkat dağıtan uyarıcılar genel itibariyle çok sevdiğiniz bir sanatçının posteri, tuttuğunuz takımın posteri olabilir. Ya da hoşunuza giden bir resim olabilir. Bunun yanı sıra masanızda duran cep telefonu olabilir. Bilgisayarınızın açık olması da olabilir. Bunların her birini pasifize hale getirmeniz gerekiyor. Peki bunların yerine yerleştireceğimiz katkı sağlayıcı uyarıcılar ne? Girmek istediğiniz bir üniversitenin resmi olabilir. Sizi motive edecek birkaç aforizma söz olabilir. Ders çalışmaya oturmanızda katkı sağlayacak, sizi motive edecek hedefinizin sayısal verileri olabilir. Örneğin girmek istediğiniz üniversitenin puanı. Öğrenciliği bir meslek olarak gören ben Murat Tunalı, ders çalışmama konusunda da oldukça tecrübe sahibi oldum. Ders çalışma konusunda da. Sana tavsiyem, ders çalışmayı sevmiyorsan, seviyormuş gibi davranarak, fizyolojik olarak benim söylediklerimi uygulayarak bir şekilde sonuç alabilirsin. Eğer ki sevmiyorsan, hala daha sevmemeye devam ediyorsan o halde beklentilerini sorgulamalısın. Bu içerikte ders çalışmaktan ziyade ders çalışma koşullarını nasıl iyileştirebilirsin? Bu konuda neler yapabilirsin ve nasıl daha iyi ders çalışabilirsini anlatmaya çalıştım. Umarım size bir katkısı olmuştur. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşene dek hoşça kalın.